Arkadaşlar merhaba. Bugünkü içeriğimizde sindirim konusu var. O zaman meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji başlasın.
Sindirim konusuna baktığımızda bir kere biz büyük molekülleri yapı taşlarına kadar parçalıyorsak, yani onları polimer yapıdan monomer yapıya getiriyorsak bu olaya sindirim diyoruz. Sindirim yapabilmem için elimde bir polimer olacak. Bu polimer uygun bir enzimle tepkimeye girecek ve biliyorsunuz ki bu bir hidroliz reaksiyonu, yani bir yıkım reaksiyonu. Bu polimerler uygun enzimlerle monomer dediğimiz küçük parçalara ayrışacak. Ne kadar monomeri varsa o kadar monomer açığa çıkacak. İşte sindirim reaksiyonları aslında birer hidroliz reaksiyonudur arkadaşlar. Yani bir yıkım reaksiyonudur. Büyük moleküllerin küçük moleküllere yıkılma sürecidir. Sindirim reaksiyonlarının amaçlarına baktığımızda bir kere besinleri hücre zarından geçebilecek kadar küçültüyor olmak, solunum için monomer oluşturmak ki burası en önemli maddelerden birisidir arkadaşlar. Hatırlarsanız solunum reaksiyonlarını konuşurken bizim ana enerji kaynağımız glikozun kendisidir diyorduk ve glikoz oksijenli solunumda özellikle oksijenle oksitlenerek karbondioksitine ve suyuna kadar yıkılırken açığa A T P dediğimiz enerji ve aynı zamanda da ortama bir miktar ısı salınıyordu. İşte biz solunum yapabilmek için solunumda monomerlere ihtiyacımız var. Karbonhidratların monomerlerine, e, proteinlerin monomerlerine, yağların monomerlerine ihtiyacımız var. Aynı zamanda sindirim reaksiyonlarının amaçları arasında canlının kendine özgü kompleks bileşikleri oluşturabileceği bazı yapı taşlarını da sağlamak sindirimin amaçları içerisindedir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir olay var. Özellikle yapı birimleri olan monomerler, yani glikoz gibi, amino asit gibi, gliserol gibi, yağ asitleri gibi ya da mineraller gibi, vitaminler gibi bu maddelerin kesinlikle sindirimi olmaz. Yani ben bir monomeri alıp sindiremem arkadaşlar. Monomer dediğim şeyin sindirimi yoktur. Monomerler ancak ve ancak solunum reaksiyonlarında yıkılabilir ama organik moleküller, yani organik monomerler. Yine biz mineralleri ve vitaminleri oksijenli solunumda ya da diğer solunum reaksiyonlarında asla ve asla kullanamıyoruz. Onları yıkamıyoruz. Çünkü mineraller ve vitaminler enerji verici moleküller değildir. Ve biz özellikle organik monomerleri yıktığımızda açığa bol miktarda enerji çıkartıyoruz ve özellikle canlılığın yaşamını devam ettirebilmesi için ortamda enerjinin bulunması şarttır. Eğer A T P yoksa canlılık yoktur demiştik dokuzuncu sınıfta hatırlarsanız. Gerçekleşme şekillerine göre sindirimi mekanik ve kimyasal sindirim olmak üzere ikiye ayıracağız. Mekanik sindirim dediğimiz sindirimin diğer ismi fiziksel sindirimdir arkadaşlar. Kaynaklarınızda ikisini de görebilirsiniz. Bu yüzden şaşırmayın. Mekanik yani fiziksel sindirim. Mekanik sindirimde kesinlikle ve kesinlikle enzim kullanılmaz. Yani molekülleri sadece büyük halden daha küçük partiküllere dönüştürüyorum. Elinizde ekmek var. Ekmeği dilimlere ayırıyorsunuz. Bu fiziksel bir sindirim. Neden? Mekanik yani fiziksel sindirim yaptığımızda açığa kesinlikle yapı taşları çıkartmıyoruz. Yani onların monomerleri açığa çıkmaz. Mesela Besinleri ağzımızda çiğniyoruz. Dişler yardımıyla yaptığımız şey aslında mekanik sindirimin kendisi. Mekanik sindirimin temel amacı besinlerin yüzeylerini arttırarak enzimlerin etkinliğini arttırmak. Hatırlarsanız dokuzuncu sınıfta bir olay konuşmuştunuz. Elinizde bir deney tüpü vardı. Bu deney tüpünün içerisine bir miktar, e, et bırakıyordunuz, parça et. Başka bir deney tüpünün içerisine bu eti kuşbaşı parçalara ayırıyordunuz, daha küçük hale getiriyordunuz ve bir diğer tüpe de kıyma koyuyordunuz arkadaşlar. Ve üzerlerine eşit miktarda enzim bırakarak bunların reaksiyon hızlarını gözlemliyordunuz. Şimdi biz diyorduk ki enzimler özellikle etki ettikleri yüzey alanına göre reaksiyon yönetirler. Ben enzimi bıraktım. Büyük ve katı bir parçanın üzerinde belirli bir alan kapladı. Fakat enzimi e, kuşbaşı etin bulunduğu alana bıraktım. Her parçaya bir miktar temas etti. Ama kıymanın bulunduğu alana bıraktığımda bütün bir yüzeyi kapladı. Bu yüzden de kıyma dediğim yüzey alanını arttırdığım bir noktada reaksiyon hızının da arttığını konuşuyorduk ve bu deney tüpünde daha hızlı bir şekilde tepkime gerçekleşir yorumunda bulunuyorduk. İşte mekanik sindirimde yüzey alanını artırarak enzimlerin etkinliğini hızlandırmak ve bu sayede sindirimi de kolaylaştırmayı amaçlıyor. Bir de gelelim kimyasal sindirime. Kimyasal sindirimde ise e, artık bir enzim kullanımı var. Eğer ben enzimleri kullanarak, ortamdaki su molekülünü de kullanarak bir hidroliz reaksiyonu yapıyor ve sonucunda monomer dediğim küçük molekülleri açığa çıkartıyorsam buna kimyasal sindirim derim. Kimyasal sindirim bir hidroliz tepkimesidir. Az önce de konuştuk. Hidroliz yapabilmeniz için elinizde bir polimer maddenin bulunması gerekiyordu. Polimer uygun enzim ve su varlığında monomerlerine kadar parçalanıyordu. Biz bu olaya yıkım yani hidroliz, hidro, su, liz parçalamak, parçalamak demek, suyla parçalama reaksiyonu diyorduk. Ve hatırlarsanız hidroliz reaksiyonları kesinlikle ve kesinlikle enerji gerektirmeyen olaylardı. Ve bunu şöyle bir örnekle açıklıyorduk. Demiştim ki elinizde bir tane bin parçalık puzzle var. Bu puzzle'ı yapabilmeniz için önce puzzle'ın çerçevesini oluşturmanız gerekiyor. Sonra çerçeveyi oluşturduktan sonra puzzle'ın içine uygun parçaları yerleştirmeniz gerekiyor ve siz bir ne yaptınız aslında? Yapım reaksiyonu yönettiniz. O gö-, almış olduğunuz görseli, puzzle'ı yaptınız. Yapım reaksiyonları her zaman enerji ister. Yani vücudunuzda da gerçekleşen yapım olaylarını buna benzetebilirsiniz ve bu olaylar sırasında enerji gerekir demeniz gerekiyor. Fakat evde küçük yaramaz bir kardeşiniz var, top oynuyordu o gün. Son puzzle parçasını koydunuz, top puzzle'ınıza çarptı ve parçalandı. Artık bu puzzle'ı yıkmak için siz bir enerji sarf ettiniz mi? Hayır. Bu yüzden de vücudunuzda gerçekleşen yıkım reaksiyonları yani hidroliz reaksiyonları kesinlikle enerji gerektirmeyen olaylardır diyoruz.
Gelelim.
Ee, buranın en tipik görseline. Kitaplarınızda da bu görsel üzerinden birçok soru yazıldığını göreceksiniz. Elimizde büyük bir yağ damlası var. Yağ damlasını daha küçük dört tane yağ damlacığına ayırmışım. Bu olay bir mekanik sindirimdir, yani fiziksel sindirimdir. Elinizdeki büyük molekülü daha küçük dilimlere ayırıyorsanız buna mekanik sindirim deriz. Baktım enzim kullanılmış mı? Kullanılmamış. Fakat bu küçük olan yağ damlacıklarının üzerine lipaz dediğim yağları sindiren bir enzim bıraktığımda gördüğünüz gibi bol miktarda yağ asidi ve gliserol açığa çıkmış. Yani burada ne olmuş? Bir kimyasal sindirim gerçekleşmiştir diyoruz. Sindirimin gerçekleştiği yere, eğer sindirim hücre içerisinde gerçekleşiyorsa buna hücre içi sindirim deriz. Ve hücre içi sindirimin genellikle, e, büyük moleküllerin hücre zarından geçişinde konuşuyorduk. Büyük moleküllerin zardan geçişi endositoz dediğimiz bir olayla ya da egzositoz dediğimiz bir olayla gerçekleşiyordu. Endositoz dediğimiz olay şuydu. Endo iç demekti. Yani hücrenin dışında bulunan büyük bir molekülü hücrenin içerisine alıyorduk. Egzo dış demekti. Hücrenin içinde bulunan bir molekülü de hücrenin dışına doğru gönderiyorsak bu olaya egzositoz diyoruz. Yani endositoz ve egzositozda yön vardı. Dışarıdan içeriye doğru hareket ediyorsa endositoz, e, içeriden dışarıya doğru hareket ediyorsa da buna egzositoz diyorduk. Ve özellikle hücre içi sindirim endositoz dediğimiz olayda karşımıza çıkıyordu. Çünkü besinleri dışarıdan alabilmemiz için büyük moleküller oldukları için onları yalancı ayaklarla ya da pinositik bir ceple kavramış ve onları hücrenin içerisine bir koful olarak getirmiş olmamız gerekiyordu. Dışarıda besin var, hemen görsele bakalım. Hücre içeriye doğru çökmüş, besin buraya dolmuş ve bu iki tane uç yani hücre zarı kapanarak zardan kopmuş. Artık zardan koptuğunda hücre zarı ve içerisindeki besinle beraber oluşan bu yapıya besin kofulu diyoruz. Hücrenin içerisinde hücre içi sindirimden sorumlu olan bir organel, e, bulunuyordu. İsmi lizozom. Besin kofulu lizozomla birleştiğinde artık sindirim kofulu dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Ve sindirim kofulu içerisinde lizozomun içeriğindeki içerikler e, ve enzimler, e, bu büyük molekülü parçalıyor ve açığa küçük partiküller yani monomerler çıkarıyor. Ardından bu monomerler hücrenin içerisine bırakılarak hücrede monomerler kullanılmış oluyor. Bunu en çok amip, öglena ve paramesyum gibi tek hücreli canlılarda ve özellikle bizde de akyuvar dediğimiz bağışıklık hücrelerinde görüyorduk. Bizdeki akyuvarlarda besinleri aynı bu yolla yutarak lizozom organeli aracılığıyla hücrenin içerisinde sindirir. Sindirmiş olduğu bakteri ve virüslerin atıklarını da hücrenin dışarısına atarak güçlü bir savunma oluşturmuş olur diyoruz. Hücre dışı sindirimde de besinlerin ya da büyük moleküllerin hücrenin dışında sindirilip sonra hücrenin içerisine alındığını görüyoruz. Özellikle saprofit olan canlılar, yani ayrıştırıcı ve çürükçül olan canlılar bu işi çok güzel yapıyorlar. Bu canlı dışarıda büyük bir molekül var. Bu büyük molekülü hücrenin içerisine alamıyor. Çünkü hücre zarından sadece küçük moleküller geçebilir, büyük moleküller hücre zarından geçemez. Bu yüzden granüllü endoplazmik retikulum taşımış olduğu ribozomlarla bazı özel enzimler sentezliyor.
Sentezlemiş oldukları enzimleri Golgi paketliyor ve onu bir salgı kofulu olarak bırakıyor. Salgı kofulu olarak bıraktıktan sonra bu salgı kofulu hücre zarına doğru hareket ediyor. Kofulun zarı hücre zarına tutunuyor ve hücre zarı açılarak dışarıya sindirim enzimleri bırakıyor. Yani büyük molekülün olduğu ortama ne yaptık? Sindirim enzimleri bıraktık. Sindirim enzimleri büyük molekülleri küçük moleküllerine kadar, yani monomerlerine kadar parçalıyor. Ardından küçük moleküller artık zardan geçebilir durumda oldukları için bu hücreler küçük molekülleri alarak hücre zarından geçiriyorlar ve beslenme dediğimiz olaylarını gerçekleştirebiliyorlar. Bu yüzden hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim aslında sindirimin temel mantığını oluşturuyor. Bizlerde de özellikle insanlarda da sindirim hücre dışı sindirim formunda, çünkü ağız boşluğunda, mide boşluğunda, bağırsak boşluğunda çeşitli sindirim reaksiyonları yönetiyoruz ve açığa çıkan monomerleri hücrelerimiz yardımıyla dolaşım sistemimize alıyoruz.
Arkadaşlar sindirimin giriş kısmını tamamlamış bulunmaktayız. Bu kavramları çok iyi öğrenmiş olmanız gerekiyor. Bir sonraki video içeriğine kadar lütfen kanala abone olmayı, kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorumlar yaparak videoları beğenerek de Felis Can Biyoloji kanalına destek olmayı sakın sakın unutmayın.